Ee, sen nasıl? Ben mi? Ben babamın anneme hissettiği gibi bir aşk istiyorum. Yani benim babam romantik bir adam değildir. Öyle pahalı hediyeler almaz. Lüks yemek organizasyonları yapmaz. Mesela babam anneme aşkını ilk itiraf edeceği zaman onlarca balon uçurup benimle birlikte sonsuza kadar var mısın demiş. Hareketi kes. Benim için de aşk böyle bir şey işte. Tek taş falan değil. Bir sürü uçan balon ve sonsuz.